Mersin Büyükşehir Belediyesi, Destek BÜYÜKŞEHİR'DEN Üretim Çiftçiden projesini büyütüyor.
Buradayız abi.
Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi kent genelinde üreticilere hem alternatif geçim kaynakları sağlayıp yeni iş sahaları oluşturmak, hem de bölgedeki ürün desenini çeşitlendirip tarım alanlarından maksimum düzeyde fayda sağlayabilmek adına aromatik bitki gruplarından lavanta fidesi dağıtıyor. Büyükşehir ekipleri bu kez Silifkeli üreticilere lavanta fidesi dağıttı. Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nda görev yapan gıda mühendisi Özlem Gök, ekonomik değeri yüksek, bakım maliyeti az, pazar talebi yüksek olan tıbbi aromatik bitkiler grubunda yer alan lavantanın yetiştiriciliğinin yaygınlaştırmak için bu projeyi hayata geçirdiklerini belirtti.
Tarımsal Hizmetler Dairesi olarak Mersin ili tarımsal üretimine katkı sağlamak amacıyla uygulamakta olduğumuz projelerden birisi olan lavanta fidesi dağıtımı projesiyle ekonomik değeri yüksek, bakım maliyeti az, pazar talebi yüksek olan tıbbi aromatik bitkiler grubundan lavantanın yetiştiriciliğini yaygınlaştırmak için bu projeyi geliştirdik. Üreticilerimizi lavanta yetiştiriciliğine teşvik ederek alternatif geçim kaynağı sağlamak ve bölgedeki ürün desenini çeşitlendirip tarım alanlarından maksimum düzeyde fayda sağlamak bizim hedeflerimizden birisi oldu. 2020 yılından bu yana üreticilerimizden gelen talepler doğrultusunda projemizi devam ettirmekteyiz ve bu yılda dahil olmak üzere 4 yıldır Mersin genelinde 13 ilçemizde 319 üreticimize yaklaşık 520 bin adet lavanta fidesi dağıtmış olacağız bugünle birlikte. Bu yıl uyguladığımız projemiz kapsamında %30 üretici katkı payı ödemeli olarak 39'u kadın olmak üzere 88 üreticimize 92.400 adet açık köklü lavanta fidesi desteği sağlamaktayız. Bu sağladığımız fidelerle yaklaşık 60-65 dekar alanda lavanta yetiştiriciliğine destek sağlayacağız ve üreticilerimiz üretimleri sonunda elde ettikleri ürünlerle hem lavanta çiçeği hem de lavanta yağı olarak pazarda yerlerini bulabilecekler.
Silifkeli üreticiler de Büyükşehir Belediyesi'nin desteklerinden dolayı memnundu.
Her konuda Büyükşehir el atıyor çiftçiye, her konuda yardımcı oluyor. Önce bir görsel bahçe meydana getirdim. Orada hangi bitkinin daha güzel olduğunu fark ettim. Ve lavanta bulunduğumuz bölgeyi çok sevdi. Ve arılar da çok sevdi bu arada. İki kovan arı koydum ve güzel balı lezzetli geldi. Dedim ki niye çoğaltmayalım? Ve haşerelerden, sivrisinekten, şundan bundan daha çok Yani hiç rahatsız olmadan hayatımız devam ediyor.
Üretici kadın olmak güzel bir duygu. Yani üretmek zor tabii ki, zor şartlar da var yani günümüz şartlarında ama lavanta bitkisi öyle çok emek isteyen, ekildikten sonra toprakla buluştuktan sonra bir yıldan sonra çok emek isteyen bir bitki olmadığı için yani bir yıl sulanması yerini sevdiyse, zaten tuttuysa yani ondan sonra sorun olmuyor. Büyükşehir yaptığı şeyleri görüyoruz. Teşekkür ederiz.